Yayınımızda Türkçenin en önemli konularından bir tanesini noktalama işaretlerini öğreneceğiz arkadaşlar. 6. sınıf Türkçe'de noktalama işaretleri konusunu canlı yayında canlı canlı süper sorularla ve süper konu anlatımıyla öğreneceğiz. Sizler için mükemmel bir canlı yayın hazırladık. Öncelikle konuları tane tane sanki hiçbir şey bilmiyormuşsunuz gibi, sanki 1. sınıfta, 2. sınıfta, 3. sınıfta, 4. sınıfta, 5. sınıfta bu konuyu hiç duymamışsınız gibi tane tane anlatacağız. Sonrasında bir sürü soru hazırladık arkadaşlar. Bu soruları da beraber canlı yayınımızda çözeceğiz ve böylece bu soruları çözerken tabii ki sizlerle birlikte kızlar erkekler yarışması rekabette olacak. Kimler canlı yayınımıza, onlara bir bakalım. Hangi arkadaşlarımız katılıyor? Sevgi İnan burada, Nurcan Türk burada, Barış Can Süt burada, Adnan Er Yılmaz, Zeynep Ada, Kızgın Kraliçe, herkes burada ve güzel bir şekilde canlı yayınımıza başlıyoruz. Birlikte az önce söylediğim gibi önce konuyu öğreneceğiz. Sonrasında da hep birlikte Sezin Naz ile, Ela Defne ile, Çiçek Özel, Tonguç Kaplı, Ahmet Bereket'le, Ahmet Ammar Yasir'le beraber mükemmel bir şekilde sorularımızı çözerek harika bir şekilde challenge'ımıza, yani beraber kızlar mı daha çok soru bildi, erkekler mi daha çok soru bildi hep beraber göreceğiz arkadaşlar. 6. sınıfta beraber Tonguç Cup'ta ilerliyoruz ve tabii ki hem canlı yayınlarımızda hem normal videolarımızda sizlerle mükemmel bir şekilde başarı yakalıyoruz. Yazılar nasıl gidiyor, yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Türkçe, matematik, fen, sosyal bilgiler, din, İngilizce, bilişim teknolojileri, birçok yazılı provaları yayınladık sizler için. Onları izlediniz. Şu anda canlı yayınımızda Melis Beray burada, Sude burada, Eda Temiz burada, Miraç Ramazanoğlu, aynı zamanda Özlem Serttaş, Buğlem, Mira, herkes çıldırmış durumda. Beraber canlı yayınımıza konumuzu öğrenelim isterseniz. Sonrasında güzel güzel sorularımı çözelim. Burada arkadaşlar tüm dersler soru bankası olan arkadaşlarımız test 28'i çözmeleri gerekiyor. Test 28'den ödev vereceğiz birazdan dersimizin sonunda. Bakın burada noktalama işaretleri bir testi. Aynı zamanda Soru Bankası Türkçe olan arkadaşlarımız da burada test 27'yi çözmeleri yeterli. Bakın burada noktalama işaretleri alakalı harika sorularımız var ve ekstra iki dijital sorumuz daha var. Dinamo Türkçe Soru Bankası olan arkadaşlarımız da burada noktalama işaretlerinde arkadaşlar hemen şöyle göstermek istiyorum sözcüğün yapısı, noktalama işaretleri nerede, bakın hatta şöyle gösterelim. Nerede? Zamirler, metin türleri, büyük harflerin yazımı. Burada beraber bu soruları çözmemiz gerekiyor. Burada arkadaşlar çok çok önemli. Sizler soruları çözerken tabii ki takıldığınız sorular olabilir. Tabii ki zorlandığınız sorular olabilir. Burada soruları çözerken sakın sakın, hatta şöyle test 38 açayım. Burada sakın sakın sorulara takıldığınızda boş bırakıp geçmeyin. Yani bu sorunun cevabına C dediniz, ay B'ymiş ama neyse geçtim demeyin. Mutlaka karekod okutarak soruların çözümlerini güzel güzel öğrenin. Şimdi o zaman arkamıza yaslanalım. Hep beraber güzel güzel canlı yayınımızı öğrenelim arkadaşlar. Hadi bakalım intromuz girsin ve canlı yayınımız başlasın.
Evet arkadaşlar, hemen kalem kutumu aldım. Kırmızı kalemimi aldım, mavi kalemimi aldım. Başka hangi lazım tabii ki? Siyah kalemimi aldım. Bana bir şey lazım. Ne lazım ya? Pembiş kalem lazım. Pembiş kalem neden lazım? Çünkü kızlar erkekler rekabetinde erkeklere mavi, kızlara pembiş kullanacağız ama pembişi bulamıyorum. Nerede? Aa, pembiş kalem yok. Hemen stüdyodaki arkadaşlarımızdan pembiş kalemi de acil bir şekilde isteyelim. Pembiş olmadan olmaz diyoruz. Pembe gönlüm sende diyoruz ve hemen canlı yayınımıza başlıyoruz. Arkadaşlar, yazım kuralları ve noktalama işaretleri sadece okul yazılarımızda veya derslerimizde değil, günlük hayatımızda çok çok önemli. Arkadaşlarımıza Instagram'dan, WhatsApp'tan, herhangi başka bir platformdan elektronik posta attığımızda ya da mesaj attığımızda mutlaka yazım kurallarına ve noktalama işaretlerine dikkat etmemiz lazım. Bugün bir sürü noktalama işareti öğreneceğiz ama zaten bunların birçoğunu sizler geçmişteki sınıflarınızda biliyordunuz. Pembiş kalem de geldi. Teşekkür ediyorum arkadaşlarımıza. Bu arkadaşlar esasında bizim mutlaka bilmemiz gereken bir konu ve bunu sadece az önce söylediğim gibi dersler için değil, normal günlük hayatımızda da anlam karışıklığını önlemek için noktalama işaretleri çok önemli. Mesela diyelim ki şöyle diyelim, küçük ağacın arkasındaydı. Şimdi burada anlam karışıklığı var. Niye? Çünkü küçük bir çocuk mu ağacın arkasında, yoksa küçük bir ağaç var onun arkasında mı? Kim anlaşılmıyor yani. Dolayısıyla virgül olması çok çok önemli. Şimdi ilk başta noktayla başlıyoruz arkadaşlar. Burada ben tane tane sizlere göstereceğim. Sonrasında bir sürü soru var. Onu da söyleyeyim. Bakın hatta şöyle soruların kısmına geleyim. Nerede? Bakın şöyle. Bakın bir. Tabii nerede? Bayağı bir soru hazırladık ya. Çünkü bayağı bugün güzel bir challenge yapalım dedik. Bakın bir soru var burada. 2, 3. Ben sayamadım yani. O kadar çok soru var ki o kadar çok soru olacağını tahmin etmiyordum ama bayağı bir soru hazırlamışlar. Gerçekten ezeli bir rekabet olacak gibi duruyor. Bak bitmiyor. Yani. Sorular bitmiyor. Bayağı bir soru çözeceğiz. Pekiştireceğiz. O yüzden şimdi dikkatli dinleyin ki hata olmasın. Sonrasında acaba Mehmet Ataberk mi? Virgül hayattır demiş. Aynı zamanda Azra Nur Öztürk mü? Hocam Türkçeden 98 aldım ama dinleme konuşma düşürdü demiş. Sıkıntı yok. Onları da güzel güzel çalışarak düzelteceğiz. Cemre geç geldi diyor. Geç gelen arkadaşlar ve yeni gelen arkadaşlar ve zaten gelmiş olan arkadaşlar beğeni butonuna bassınlar ki yoklamayı da alalım diyorum ve canlı yayınımıza başlıyoruz. Şimdi demiş ki Tonguç tüm soruları başarıyla çözdü. Biten cümlenin sonuna biz tabii ki diye noktamızı koyuyoruz. Nokta geldi. 01 01 2025 hep bize şans ve başarı getirsin. Biten cümlenin sonuna noktamızı koyuyoruz. Bitti. Ama tarihlerin arasına yine diye nokta koyabiliriz. Araç 21.30'da otogardan hareket edecekti. Noktayı koyduk. Ama aynı zamanda saatlerin arasına da nokta koyuyoruz. Bakın dijital saatlerde şöyle bir görüntü oluşuyor ya, 21.30 diyorsun. Şöyle iki nokta var. İnsanlar da buraya iki nokta gelecek zannediyor. Hayır, öyle değil. Dijital saatlerde böyle var diye sakın böyle yazmayın. Bu yanlış. Şöyle yazmanız gerekiyor arkadaşlar, nokta. Profesör, albay ve sayfa. Böyle kısaltmalarda yine nokta koyuyoruz. Dün yapılan deneme sınavında birinci oldum derken yine sıra sayılarında da biz nokta koyabiliyoruz. Cümlenin sonuna gene noktamızı koyduk. Bu sene okul kütüphanemize 2200 kitap alındı. Biliyorsunuz basamakları gösterirken yine böyle nokta kullanabiliyoruz ve cümlenin sonuna nokta geldi. Demek ki nokta bunlara geliyor. Gelelim virgüle. Sevinç, hüzün, öfke temel duygularımızdan bazılarıdır. Bakın buralara virgül geldi. Neden? Çünkü eş görevli sözcüklerin arasına virgül gelir. Ali'yi Hepimiz çok sevdik, keyifle izledik. Bak Ali'yi diyor ya, burada onu vurgulamak için virgül koyduk. Bu şehir İstanbul tarihi yapılarıyla beni her zaman büyülüyor. Bak burada, hatta pardon şöyle burayı yanlış yaptım. Ali'yi hepimiz çok sevdik, virgül keyifle izledik daha mantıklı. Niye? Çünkü izledik diye bir yüklem var burada. Bakın burada bir tane var, iki. Sevdik diye bir tane daha var. Dolayısıyla buradan ziyade buraya konması daha mantıklı. Ali'yi hepimiz çok sevdik, virgül. Bak sevdik diyor. Sanki şurada bir tane cümle bitirdi sanki. Ardından keyifle izledik diyor, ikinci bir cümle daha geliyor. Dolayısıyla bunları ayırmak için, yani iki tane yargıyı birbirinden ayırmak için yine virgülümüzü koyduk. Bu şehir İstanbul tarih yapılarıyla beni her zaman büyülüyor dediğimizde burada da yine ara sözün etrafına koyabiliyoruz. Buraya kısa çizgi de gelebilir, virgül de konulabilir. Bu şehir İstanbul tarih yapılarıyla beni her zaman büyülüyor. Tongül 2-3 saat sonra evden çıkacaktı. Burada da yüklemden uzakta kalan özneyi vurgulamak için Tongül 2-3 saat sonra evden çıkacaktı diyebiliyoruz. Hayır. Lütfen bu konuda daha fazla ısrarcı olmayın bak. Hayır, evet, tamam gibi cümlelerden sonra kullanıyoruz arkadaşlar. Şu anda canlı yayınımızda yine Onur Özmen, Elanur bizle beraber. Aynı zamanda Bir işte, Elvin Erdal, herkes Türkçeden 85 almış Reyhan Akdemir, tebrik ediyoruz. Dostlar bu söylediklerimi çok iyi bir şekilde dinleyin dediğimizde dostlar virgül bu söylediklerimi çok iyi bir şekilde dinleyin diyebiliyoruz. Genç doktora soru sormak için hafifçe eğildi. Genç doktora soru mu soruyor yoksa genç bir doktora biri mi soruyor? Kafa karışıklığı olmaması için diye yine virgülümüzü koyuyoruz. Genç, yani genç bir adam doktora soru sormak için hafifçe eğildi diyebiliriz. Peki virgül nerelerde kullanılmaz? Tüm gün aramasını bekledim fakat aramadı diyemezsin. Çünkü burada fakat var. Fakatın olduğu yerde virgül kullanılmaz. Buraya virgül gelmez. Hem ağlarım hem giderim bu şehirden. Buraya virgül gelmez. Hem hem var çünkü. Dediklerimi zamanında yaparsan virgül sen de mutlu olursun. Gelmez. SSA'nın olduğu yerde virgüle gerek yok zaten. SSA bunun için var. Babaanneme uğrayıp virgül yanına öyle geleceğim. Buraya da virgül gelmez. Dolayısıyla eğer buralarda virgül görürseniz bak şöyle bir virgül şuralara ben çizeyim hatta şöyle virgülü. Bak şimdi şöyle virgül çiziyorum. Hatta bir dakika şöyle göstereyim. Şöyle uğrayıp yanına öyle geleceğim der. Yanlış olmaz, yanlış yanlış yanlış. Dediklerimi zamanında yaparsan sen de mutlu olursun. Hayır hayır öyle bir şey yok. Buraya virgül gelmez. Hem ağlarım hem giderim bir şey. Hayır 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 hemen var, gerek yok. Tüm gün aramasını bekledim virgül. Fakat hayır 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 öyle bir şey yok. Buralara gelmez yani. Buralarda virgül olmaz. Şimdi geldik noktalı virgüle. Noktalı virgül virgülün karizmatiği. Yani şöyle düşünün. Böyle gözlüklü havalı bir virgül gibi düşünün. Tamam, bu havalı virgül yani. Anlaştık mı? Ankara, Londra, Bakü, Türkiye, İngiltere ve Azerbaycan'ın başkentidir. Bak şimdi. Ankara virgül, Londra virgül, Bakü virgül, Türkiye virgül. Olmaz. Burada bir kafa karışıklığı var. Ankara, Londra, Bakü noktalı virgül.
Türkiye, İngiltere ve Azerbaycan'ın başkentleri diyebiliriz. Niye? Bunlar başkentler arasına virgül koymuş. Bunlar da ülke isimleri arasına virgül koymuş. Ama başkentlerle ülke isimlerini ayırmak için noktalı virgül koyuyoruz. Seni gördüm, şad oldum, sevince ulaştım. Bak, seni gördüm, virgül, şad oldum, sevince ulaştım. O zaman burada noktalı virgül koyabiliriz. Bilgi, Damla, Elif ve Nilay'ı alıp buraya gelecek. Kim alacak? Bilgi alacak. O zaman bilgiyi şöyle ayırıyoruz. Bilgiyi, bilge değil hatta bilge diyelim. Bilge, Damla, Elif ve Nilay'ı alıp buraya gelecek. Bilge çünkü özne olduğu için vurguluyoruz. Yani şöyle düşünün. Elma, virgül, işte armut, muz, noktalı virgül, domates, işte patlıcan, patlıcan, biber. Bak domates, patlıcan, biberin arasına virgül koyuyorsun. Elma, armut, muzun arasına virgül koyuyorsun ama buraya meyvelerle sebzelerin arasına noktalı virgül koyuyoruz. İki noktada açıklamaların önüne geliyor. En kıymet verdiğim üç kişi annem, babam ve eşimdir diyor bak. En kıymet verdiğim üç kişi annem, babam ve eşimdir. Şimdi hemen buraya yazıyorsun. En kıymet verdiğim üç kişi iki nokta üstte annem, babam ve eşimdir. Şöyle söyleyeyim iki nokta üstte. Her şey tam istediğim şekilde ilerliyor. Fikret babacığım, pardon Fikret. Babacığım son zamanlarda peki görünmüyorsunuz. Ali Rıza, kızım iyiyim merak etme. Bak burada konuşmaların önüne gene iki nokta geliyor. 16 bölü 4'te 4 dediğimizde yine burada iki nokta üstte bölü işareti anlamına da geliyor. 3 noktaya baktığımızda ise tamamlanmamış cümlelerin sonuna geliyor. Çukurova'nın göz alabildiğine uzanan pamuk ve zeytin tarlaları. Bak cümle bitmemiş. O yüzden 3 nokta geliyor. Pek çok kişi gelecek bu etkinliğe. 2 nokta üstte Duygu, Sinan, Emir, 3 nokta. Pek çok kişi dediği için daha devam ediyor yani. Nereden geliyorsun? Okuldan. B nokta nokta köyüne, yani söylemek istemeyen yerlerde de yine 3 nokta koyabiliyoruz. Kısa çizgi. Beşiktaş Kadıköy vapuru birkaç dakika sonra hareket edecek. Ağaçlardaki meyveler bile donmuş. Hava eksi 8 derece gösteriyor. Bak eksi 8. Balıkçılar, öğretmenlik heceleri ayırırken yine kısa çizgi. Almak, gelmek, beklemek. 25 eksi 5, 20 dediğimizde de yine biz bu şekilde kısa çizgi kullanabiliyoruz. Uzun çizgi konuşma çizgisi. Nasılsın? Peki iyiyim bugün aziz dostum. Tonguç bir şey söylüyor. Tüm konuyu anladım hocam. Öğretmen de cevap veriyor. Aferin sana evladım diyor. Anlaştık mı? Şuraya kısa çizgiler, uzun çizgiler gelecek. Şimdi eğik çizgiye bakalım. İnsan insan derler imiş. İnsan nedir şimdi gördüm. Yine burada yine eğik çizgiyle ayırıyoruz. 15.08.1990 tane Trabzon'da dünyaya geldi. Bak tarihleri ayırmak için noktada koyabiliyoruz. Eğik çizgiye koyabiliyoruz. No 6 bölü 3 Küçükçekmece İstanbul diyebiliyoruz. Yine buralarda da kullanabiliyoruz. Şimdi tırnak işaretine baktığımızda Ahmet Hamdi Tanpınar'ın sözünü tırnak içine alabiliyorsun. Diyorsun ki sabır insanoğlunun tek kalesidir demiştir. Dediğimizde burada tırnak içine kullanabiliyoruz. Salah Birsel'in Dört Köşeli Üçgen romanındaki edebi dil insanı yazar hayran bırakıyor. Bak, Dört Köşeli Üçgen romanı, romanın ismini vurgulamak için tırnak içine alabiliyoruz. Bizim yörelerde ayakkabıya paşmak da denir dediğimizde vurgulamak istediğin kelimeyi tırnak içine alabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi Beren Berber bir yerde kaçırım demiş. Beren Berber nerede takıldığını söyle, bir daha tekrar edelim. Hocam Türkçeden 99 aldım diyor Legend Pro Trading YT. Tebrik ediyoruz kendisini. Yarın bilişim sınavı olanlar varmış. Mete Gala, ya hocam soru soracak mısınız demiş. Evet, birazdan Mehmet Ataberk, Mete Gala. Birazdan bir sürü sorumuz var. Kızlar erkekler yarışı olacak. Hatta nerede kızlar erkekler kağıdımız? Onları şöyle alayım. Şurada birazdan bir sürü sorumuz geliyor arkadaşlar. Beraber çözeceğiz. Şimdi devam ediyoruz. Yay ayraçta tabii ki halk arasında parantez diye bilinen şey. Esasında bunun adı yay ayraç. Çalışkan çocuk okul başladığından beri defter yüzü, kitap yüzü açmıyor. Bak, çalışkan çocuk okul başladığından beri defter kitap yüzü açmıyor. Şimdi bak, çalışkanı ayraç için alıyoruz. Niye? Ünlem işareti. Niye? Çünkü yani tam tersini söylemek istiyor. Tufan saygıyla. Hocam bu konuyu siz anlattınız diyor bak, saygıyla. Aklı uyandıracak olan kitaptır. Fakir Baykurt. Yazarın ismini alıyoruz. Şiirde şavk ayraç içerisinde ışık sözcüğü sıkça tekrarlanmıştı. Yani şavkın ışık anlamına geldiğini tekrar ediyoruz. Yine burada da şöyle 1, 2 bu şekilde vurgulamak için de kullanabiliyoruz. Kesme işareti Asuman İstanbul'da vakit geçirmeyi pek sever dediğimizde özel isimlere gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılıyor. MEB'in 2004'te 7'den 70'e derken hep kullanabiliyoruz. TTK'nin neyleyim bak hece düşmelerinde. Yavuz'un olmadığı bayramları. Apartmanın 6. katını satın almayı düşünüyorum. Bak 6. burada yine 6. diye şöyle kullanmamız gerekiyor. Uyarı, kurum, kuruluş, kurul, birleşik, birleşim, oturum ve iş yeri adlarına gelen ekler kesmeler ayrılmaz. Sağlık Bakanlığı'na derken ayırmıyoruz. Tonguç Akademi'de Erdal Bakkal'a derken ayırmıyoruz. Özel adlara getiren yapım ekleri, çokluk eki bunlar da ayrılmaz. Bak Türkçe'de derken ayırmıyoruz. Yani şöyle bir şey yok arkadaşlar. Türkçe'nin diye olmaz. Doğrusu zaten özel isme yapım eki geldiği için bu şekilde oluyor. Bakın Ankara'da diye ayırabiliyorsun. Çünkü çekim eki ama Ankaralı dedin ya artık ayıramazsın. Ankaralılar ayıramazsın. Ankaralılardan ayıramazsın. Niye? Çünkü yapım eki almış. Şimdi sorularımız geliyor o zaman. Hadi bakalım başlıyoruz. Herkes arkasına yaslansın. Hep beraber sorularımızı beraber çözeceğiz. Şimdi bakalım kimler burada? Bütün kısaltmalarda kesme işareti getiriyor muyuz? Kısaltmalar çekim eki alırsa getirmemiz gerekiyor sevgili öğrencim. Kim demişti onu? Soruyu sormuş kaynadı. 100 aldım demiş Daisy Türkçeden. Ha, Özlem Serttaş demiş. Özlem Serttaş'ın sorusunu cevapladık. O zaman hadi bakalım başlıyoruz. Hadi bakalım. Hazırsanız ilk sorumuz geliyor arkadaşlar. Hop çikilop başladı. Cevabımız A ise arkadaşlar burayı yazmanızı istiyoruz. B ise burayı yazmanızı istiyoruz. C ise burayı, D ise burayı yazmanızı istiyoruz. A, B, C, D yazmayın. Direkt gelecekleri yazın yani. Anlaştık mı? Şimdi daha önce hiç ceviz ağacını yakından görmüş müydünüz? Soru işareti. Ceviz özellikle Ege bölgesinde kesme işaretiyle bak çekim eki aldı. Ege bölgesinde yetişen bir ağaç türüdür. Ceviz soğuğa karşı dayanıklı olsa da aynı zamanda sulanmasına dikkat edilmesi gereken bir ağaçtır diyoruz nokta. Şimdi ne yaptık? İlk başta soru işareti koyduk. Görmüş müydünüz dedi. Sonra virgül koyduk. Sonra kesme işareti koyduk üstten. Sonra bir daha virgül koyduk. Bu da hangi seçenekte? Burada virgül, iki nokta değil. Deniz seçeneğiydi. Deniz seçeneği kim bildi? YouTube derdi yok bildi ama YouTube derdi yok'un nereye yazacağız? Kızlara mı yazacağız, erkeğe mi yazacağız? Şimdi kafam karıştı ya. Ben YouTube derdi yok yazayım ama kız mı erkek mi olduğunu öğrendikten sonra ona göre yazarız. Şu anda ben çünkü yani kız ismi de olabilir, erkek ismi olabilir. O yüzden YouTube derdi yok'u ben şu anda böyle yazamıyorum. Hemen diğer sorumuza geçiyoruz. Hop çikilop başladık. Cevabımız A ise 1, B ise 2, C ise 3, D ise 4 yazın arkadaşlar. Burak diyor ki numaralanmış boşluklardan hangisine virgül getirilemez diyor. Bakın getirilemez. Burak sabah erkenden uyandı. Şimdi buraya virgül getirebilirsin. Burak virgül dersin. Sabah erkenden uyandı diyebilirsin. Günü büyük bir neşe, mutlulukla karşılamıştı. Buraya da virgül getirebilirsin. Burak böyle uyandıysam günüm de artık çok güzel geçer diye düşündü. Bak SSA'dan sonra virgül gelmiyordu. O yüzden 3'ün olduğu yere virgül gelmez. Burak kahvaltım hazır yavrucuğum diye seslendi annesi de tam düşüncelere daldığı anda. Burak'ın annesinin seslenme cümlesinin öncesine virgül getirilebilir. Burak kahvaltın hazır yavrucuğum diye seslendi annesi de tam düşüncelere daldığı anda diyebiliyoruz. Dolayısıyla burada buraya da virgül geldi. O zaman birinci cümleye birinci kısma gelebiliyor. 2'ye de gelebiliyor, 4'e de gelebiliyor ama 3'e gelemiyor. O yüzden cevabımız C. C cevabında Çınar bildi. Çınar'ı tebrik ediyoruz. Çınar sayesinde tabii ki ne oldu? Erkekler öne geçmiş oldu. Hemen erkeklerin olduğu tarafa alıyorum. Hemen mavi kalem alıyorum. Ve erkekler ilk doğrularını Çınar sayesinde bilmiş oldu. Az önceki arkadaşımızın erkeğim diyor. O zaman YouTube Derdi Yok da yazıyoruz ismini. Erkekler YouTube Derdi Yok'un da ismini yazalım ve devam edelim arkadaşlar. Kızlar ne oluyor size? Bakın erkekler hemen 2-0 başladılar. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi hemen diğer soruya geçiyorum. Vakit kaybetmiyorum çünkü çok soru var. Cevabımız A ise Arda, B ise sanatçının, C ise bu şehir, D ise arkadaşım yazmanızı istiyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisi kısa çizgi yanlış kullanılmıştır diyor. Bakalım. Arda Ankara-İstanbul arası yolculuğunu hızlı trenle 4 saatte tamamlıyor. Ankara-İstanbul. Burada doğru kullanılmış. Sanatçının toplum için sanat düşüncesi senelerdir hiç değişmemişti. Burada Kısa çizgi biraz yanlış olmuş. Bu şehir Denizli her zaman benim hatıralarımda güzel bir şekilde kalacak. Bak ara sözleri biz virgüllerin arasına da koyabiliriz. Kısa çizgilerin arasına da koyabiliriz. Bu da doğru. Arkadaşım çoğu zaman telaşlıdır. Çoğu zaman çok telaşlıdır. Benim hayatımda vazgeçilmez bir öneme sahiptir. Zaten C'de oluyorsa D'de de olur, D'de oluyorsa C'de de olur. Çünkü ikisi de ara söz bak. Arkadaşım benim hayatımda vazgeçilmez bir öneme sahiptir. Bu araya bir ara söz girmiş. Burada ara söz için kullanılmış ve doğru. Burada da ara söz için kullanılmış. Bu da yine doğru. Dolayısıyla C'de, D'de, A'da doğru ama Bursa seçeneğinde yanlış oluyor arkadaşlar. Bursa seçeneğinin ilk bir arkadaşımız da Azra Nur Öztürk. O yüzden siyah kalem bırakıyorum. Pembiş kalem alıyorum ve kızlar ilk gollerini atıyorlar. Azra Nur Öztürk'ün adını hemen buraya hızlı bir şekilde yazıyorum arkadaşlar. Hemen geçiyorum. Diğer soruya çok sorumuz var çünkü. Şimdi cevabımız A ise nokta, B ise 2 nokta, C ise ünlem işareti, D ise 3 nokta yazmanızı isteyeceğiz. Eyvah eyvah. Kemal ödevlerini yine zamanında yapmamış. Bu cümlenin sonuna aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi getirilmelidir? Bakalım. Eyvah eyvah Kemal ödevlerini yine zamanında yapmamış nokta dersek oradaki vurguyu eyvah eyvahı kaçırmış oluruz. İki nokta açıklamaların önüne geliyordu. Buraya tabii gelecek olan şey nedir? Ünlem işareti. Eyvah eyvah. Kemal ödevlerini yine zamanında yapmamış diyoruz ve ünlem işareti koyuyoruz. O yüzden cevabımız C seçeneği oluyor. Bunu kim bilmiş? Rüzgar bilmiş. Rüzgar genellikle erkek ismi oluyor. Erkek ismi olduğu için Rüzgar'ı hemen buraya yazıyorum. Ama eğer kız ismi ise de mutlaka söylesin bize uyarsın. Ben şimdi buraya erkeklere yazdım ama anında da silebilirim. Çünkü benim tanıdığım Rüzgarların çoğu erkek. O yüzden Rüzgar'ı yazdım buraya ve ama bazen olabiliyor. Deniz ismi mesela hem kız hem erkek olabiliyor. O yüzden hata yapmak istemem. Şimdi o zaman buraya ünlem işareti geliyor dedik ve hemen diğer soruya geçiyorum. Eğer cevabımız A ise burayı yazmanızı isteyeceğiz. B ise burayı, C ise burayı, D ise burayı yazmanızı isteyeceğiz. Başlıyoruz. Bu metinde yay ayraçlarla gösterilen yerlere sırasıyla hangi noktalama işaretleri getirilmelidir? İstanbul'un herkesin içine çeken bir İstanbul'u herkesi içine çeken bu büyüleyici gökyüzü. İstanbul'un herkesi içine çeken bu büyüleyici gökyüzü. Buraya 3 nokta gelir tabii. Cümle bitmemiş çünkü. Ben de zaten kaldım böyle, ne oluyor? Çatılarda duran güvercinler selam veriyor yine. Ha, çatılarda duran güvercinler virgül selam veriyor yine diyebiliriz. Nokta. Devam ediyorum. Ah bu şehrin kendine has büyüleyici manzarasına da bayılırım. Bak ah dedi, virgül koydu, sonra da bu şehrin kendine has büyüleyici manzarasına da bayılırım ünlem işareti koyabiliriz. Hani az önceki soruda da vardı ya, şöyle dedi yani eyvah eyvah dedi, sonra da ünlem işareti koyduk. Burada da yine ünlem işareti koyabiliriz. O yüzden ne oldu? İlk başta 3 nokta, Sonra virgül, sonra nokta, sonra da ünlem işareti olan seçeneği bulmamız yeterli. O da hangisi oluyor bakalım. 3 nokta. Bu evet A seçeneği oluyor. A seçeneği ilk bir arkadaşımız da Şükriye Çelebi. Hemen Şükriye Çelebi'nin ismini de buraya güzelce yazıyorum. Sevgili Şükriye'yi tebrik ediyoruz. Ve kızlar erkekleri yakalamaya çalışıyorlar. Şükriye Çelebi sayesinde 4-2 oldu. Yok 3-2 oldu pardon. Erkekler 3 tane bildi. Tamam. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar yeni sorumuza. Cevabımız A ise 1, B ise 2, C ise 3, D ise 4 yazacaksınız. Numaralanmış cümlelerin hangisinde noktalı virgül doğru kullanılmıştır diyor. Doğru kullanılmıştır. Rıfat, senden oldukça memnunum bu ders dedi Türkçe öğretmeni. Burada noktalı virgül olmaması lazım. Burada virgül olması lazım. Burada yanlış kullanılmış. Ahmet, verilen işleri tamamlamadan masanın başından kalkmaz. Burada da yanlış olmuş. Burada virgül kullanılması lazımdı. Muzu, çileği bizim manavdan, noktalı virgül. Patlıcanı, kabağı ilerideki marketten aldık. Şimdi muzla çileğin arasına virgül koymuş. Patlıcanla kabağın arasına virgül koymuş ama burada araya noktalı virgül koymuş. Bu doğru gibi. Doğru yani daha doğrusu. Sürekli konuşuyor, bizi hiç dinlemiyordu. Buraya da virgül koymamız yeterliydi. O yüzden burada da hata var. O yüzden cevabımız 3 yani C olacaktı. C cevabında MC Goat bilmiş. MC Goat herhalde erkektir diye düşünüyorum yani bir kız öğrencimiz koymuş olabilir mi ismini? MC Goat. Ama yine de ben yazayım erkeklere. Eğer farklı bir yani kız öğrencimizse bize mutlaka haber versin. Onu değiştirelim ama ben şimdilik bu erkeklere yazdım MC Goat'u. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi devam ediyoruz. Geldik buraya. Erkekler 4-2 yaptı ve hemen yeni sorumuza geçtik. Cevabımız A ise bahar, B ise dün, C ise tüm, D ise kalem yazmanızı istiyoruz. Bakalım. Meyve veren ağaçlar, bereketli topraklar, tertemiz bir bahar havası karşıladı bizleri bu sevimli kasabaya girer girmez. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin virgül bu cümledeki göreviyle kullanılmıştır? Meyve veren ağaçlar, virgül, bereketli topraklar, virgül, tertemiz bir bahar havası karşıladı bizleri bu sevimli kasabaya girer girmez. Burada ne var? Eş görevli sözcüklerin arasına virgül girmiş. Şimdi biz yine böyle bir şey bulacağız. Bahar ödevlerini bitirip arkadaşlarıyla sinemaya gitti. Burada özneyi vurgulamak için gelmiş. Dün akşam ben de 30 sayfa kitap okudum dedi. Burada alıntı için kullanmış. Tüm zorlukların üstesinden geldi. Dinlenecek şimdi. Bak burada da yüklemleri ayırmak için kullanmış. Kalem, kağıt bunlar bir öğrencinin olmazsa olmazlarıdır. Kalem, kağıt yani burada da eş görevlilik sözcüklerin arasına gelmiş. O yüzden cevabımız Denizli. Denizli cevabını bilen arkadaşımız da Ela İstek. Ela sayesinde kızlar bastırmaya devam ediyor. Tebrik ediyoruz Ela'yı. Ela'nın da ismini şöyle güzelce yazalım. Ela İstek, çok güzel bir ismi var Ela'nın diyoruz ve Ela İstek'in ismini de buraya güzelce yazdık. Şimdi kızlar 3, erkekler 4 ama erkekler hala önde arkadaşlar, onu da söyleyelim. Geldik buraya.
Cevap A ise virgül, B ise noktalı virgül, C ise soru işareti, D ise uzun çizgi. Bayağı soru var, o yüzden kızlar erkekler sakın yarışı bırakmayın. Erkekler sakın bırakmayın, kızlar sizi geçebilir. Kızlar sakın bırakmayın, erkekleri yakalayabilirsiniz. Şimdi hangisi getirilemez demiş. Boşluklara hangisi getirilemez? Yarın Nazım'ın doğum günü. Gerçekten mi? Bilmiyordum. Saat 20.30 olacak. Gel istersen. Tamam, kesin geleceğim. Şimdi birincisi yarın Nazım'ın doğum günü derken burada Nazım'ın doğum günü derken bir kesme işareti kullanabiliyoruz. Tamam mı? Gerçekten mi? Bilmiyorum derken soru işareti kullanabiliyoruz. Tamam. Aynı zamanda saat 20.30 olacak, gel istersen. Tamam, kesin geleceğim demiş. Buraya bir virgül koyabiliyoruz. Tamam. Bunların her biri bir konuşmalı için buralara uzun çizgi koyabiliyoruz. Bunların hepsi uzun çizgi olabiliyor. O zaman virgülü kullandık. Soru işaretini de kullandık. Uzun çizgi de kullandık. Noktalı virgül yok. Noktalı virgül gelmiyor. Buraya kısa çizgi yazması lazım. O yüzden cevabımız Bursa oluyor. Bursa cevabını da kim bilmiş? Fahrettin Buğra bilmiş. O zaman Fahrettin Buğra sayesinde erkekler yeniden farkı açmaya devam ediyor. Fahrettin ismini hemen hızlı bir şekilde yazalım. Ve ezeli rekabette erkekler önde arkadaşlar, hep beraber devam edelim. Şimdi hop çikilop yeni bir soruya geçiyorum demiyorum, geçemiyoruz çünkü bitmiş. Canlı yayınımız bitti arkadaşlar. Kim kazandı? 1, 2, 3, 4, 5, 3 erkekler kazandı. Sıkıntı yok ama şimdi bilgilerimizi tekrar ettiğimizde Dinamo Soru Bankası'ndan, Zoru Bankası'ndan ve tüm derslerden ödevlerimizi çözdüğümüzde bizler de konuyu pekiştireceğiz. Tekrar söylüyorum, bu konuda arkadaşlar yapmanız gereken en önemli şey sadece böyle sınavlarda ya da derslerde değil. Mesaj yazarken arkadaşlarınıza ya da elektronik posta atarken de dikkatli olmanızı istiyoruz. Şimdi bir dershane reklamımız var. O girsin. Ondan ardından da ödüllü soruya meydan okuma yapmayı unutmayın. Hadi bakalım bir tanıtımımızı izleyelim. Bir duyurumuz var. Ardından da canlı yayınımızı bitirelim. Hadi bakalım.
Eğer eksik konun varsa günde 15 dakikanı ayır, eksik olduğun konunun üzerinden mutlaka soru çöz.
Aynen öyle. Çok güzel. Peki nereye hareket edecek sence cismin var?
Doğuya.
Harikasın ya.
X artı 2 çarpı 3 eşittir 36 oluyor.
Yaz tatili boyunca bol tekrar öneriyorum. Ne adına? Ünlü daralması adına.
İkinci Dünya Savaşı ile ilgili bir soru. İkinci Dünya Savaşı bizim için son derece önemli. Sosyale nereden geldin Ladincim?
Evlilik ve doğum oranının azalması, nüfus artış hızının düşmesi.
Bravo.
Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sundu.